Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte Zara saç bandı çalışması yapıyoruz. Bu Zara saç bandı çalışması için bize gerekli olan malzeme Hanımdilendi motifi. 3 tane Hanımdilendi motifine ihtiyacımız var ve 3 tane Hanımdilendi motifinin yarısına ihtiyacımız var. Ben bunun 2 tanesini yaptım. Üçüncüyü şimdi size hem anlatacağım nasıl yaptığımı hem de üçüncümü de elde etmiş olacağım. Hanımdilendi motifimi koton iplerden yapıyorum biliyorsunuz. Ve 3 numaralı bir tığ kullandım. 6 sıradan oluşan bir Hanımdilendi motifi bu. Bu modeli bilmeyenler için kanalımda video mevcut. Dilerseniz oradan izleyerek öğrenebilirsiniz. Nasıl yaptığımı görebilirsiniz. Zara'da satılan renklerine uygun olarak yapmaya çalıştım. Bir kahverengili olan renk vardı. Bir de bu şekilde mavi tonlarında olan bir renk vardı. Benim rengim tam olarak tutmadı aslında. Bir ton açık kaldı ona göre ama bu tonlardaydı. Şimdi bitmişini gösteremiyorum sizde. Yapmıştım daha önce. O yüzden şimdi hem birlikte yapacağız hem de görmüş olacaksınız. Modeli beğeneceğinize de inanıyorum. Şimdi öncelikle yarım olan modelimi nasıl yaptım size onu göstereyim. 3 numaralı bir tığ kullandım. İlk olarak kahverengi olan renk tonumdan başlıyorum. 1, 2 ve 3. Daha sonra ilk başlamış olduğum zincire batarak burada bir halka oluşturuyorum. 1, 2 ve 3 zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Üzerine aldım. Halkanın içerisine batıyorum ve ikili bir trabzan yapıyorum burada. Tekrar doladım. Tekrar ikili bir trabzan yaptım. Normalde Hanımdilendi motifi için 3 tane yapıyorduk biz. Ama tam olarak şuradaki işlemi de uygulayabilmek için burada ilk başlangıcımız 4 tane trabzan oluyor. Üçüncüsünü yaptım, doladım, aynı yere batarak dördüncü olan ikili trabzanımı yaptım. 2 zincir çekiyorum, doluyorum. Aynı yere batarak yine 4 tane ikili trabzan yapacağım. Bu birinci olan ikili trabzanım. Doladım. 2, doladım. 3. Şimdi burada önemli olan nokta dördüncü trabzanımı yaparken bir zincir çekiyorum, üzerine alıyorum ve aynı yere batıyorum. Ve dördüncü olan ikili trabzanımı da oluşturmuş oldum. Tekrar bir zincir çekerek burayı sabitliyorum ve ipimi buradan kopartıyorum.
Kahverengili olan rengimi bitirdim. Şu şekilde göstereyim size. Görüntü bu şekilde oluyor. Şimdi ikinci sırada daha iyi anlayacaksınız. Biraz koyu renk olduğu için tam olarak görülmüyor. Hardal olan rengime geçiyorum. Bir zincir çekerek ipimi burada sabitliyorum. Üzerine aldım. İlk başlamış olduğum dörtlü trabzanın ilki ve ikincisi arasına batıyorum. 1 ve 2. Zincir çekiyorum burada bir tane. Üzerine aldım. Tekrar aynı yere 3 tane ikili trabzan oluşturuyorum. 1, 2 ve 3. ikili trabzanımı yaptım. Görüldüğü üzere. Zincir çekmeden doluyorum ve ortadaki iki zincirimin içerisine batarak 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. 1, 2 zincir çekiyorum. Üzerine doluyorum ve aynı yere batarak 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu modeli sadece burada değil birçok yerde kullanabilirsiniz. O yüzden yapımını sizinle paylaşmak istedim. Aynı yere 6 tane ikili trabzan yapmış olduk. Yani aradaki zincir de dahil olarak 3 tane ikili trabzan, 2 zincir ve 3 tane daha ikili trabzan yaptım. Üzerine aldım zincir çekmeden. Şurada bir zincir çekmiştim. Bakın 3 tane ikili trabzandan sonra bir zincir çekmiştim. O araya 1, 2, 1, 2, ikincisini yaptım. Doladım. Aynı yere üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Zincir çekiyorum burada bir tane. Aynı yere dördüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim ve hardal ipimi de burada kopardım.
Şu şekilde göründü bakın. Şimdi üçüncü olan renk tonuma geçiyorum. Dediğim gibi bu renk bende biraz açık kaldı. Çünkü renk tonunda tam olarak bulamadığım için benimki biraz açık kaldı. Zincir çekip sabitledim orayı. Şu birinci ve ikinci trabzanımın arasına batıyorum. Bir zincir çektiğim yere yani. İlk ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum burada. Yine aynı yere 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. İkinci ikili trabzanım, doladım ve aynı yere batarak üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Üzerine alıyorum zincir çekmeden şu araya. Bakın daha ikili olan yere gelmedim. Yani iki zincir çektiğim yere gelmedim. Araya 1, 2, ikili trabzandan yine 2 tane yapıyorum. 2 ve üçüncüsü. Tekrar zincir çekmeden doluyorum ve tam şu orta noktaya 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim bu kısımda. Aynı yere 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Üçüncüyü yaptım. Bakın şu boşluğa geldim. Zincir çekmiyorum. Üzerine aldım. Ve 3 tane daha ikili trabzanımı o araya yapıyorum. Tekrar bitirme noktasındayım. Bu püf nokta olan yerde burası. Çünkü bu kısım aynı. Sadece burada 4 tane trabzan oluyor. O yüzden püf noktası işin burası. Zincir çekmedim. Üzerine aldım ve üçüncü ile dördüncü arasında bir zincir çekmiş olduğum ara boşluğa batarak buraya da 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Tabi dördüncünün arasına bir zincir çekiyorum. Bakın ikincisi, Ve üçüncüsünü yaptım. Bu şekilde bir zincir çektim. Üzerine aldım ve aynı yere batarak dördüncü ikili trabzanımı da yapmış oldum. Bundan sonraki kısım tam olarak bu şekilde devam edecek. Görüldüğü üzere bakın şöyle bu şekilde görünüyor. Aynı şekilde devam ediyor. İsterseniz son sırayı da sizinle yapayım. Daha sonrasında da işte beyaz, hardal ve tekrar beyaz olarak motifimi bitireceğim. Şimdi beyaz olan rengime geçiyorum. Bir zincir çekerek bu ipimi burada sabitliyorum. Üzerine aldım. Ve bakın püf nokta dediğim yer aslında şurası. İlk trabzanımla ikinci trabzanımın arasına şu şekilde batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. İlk trabzanımdan sonra bir zincir çekiyorum ve aynı yere 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Tekrar zincir çekmeden üzerine aldım ve bir sonraki boşluğa batıyorum.
Son yer, zincir çektim, üzerine aldım ve aynı yere batarak bu bölümümü de bitirmiş oldum. Dediğim gibi bundan sonraki her işlem aynı. Sadece köşe dönüm noktalarındaki dörtlü trabzanlara dikkat edin, o kadar. Şimdi ben bu yarım motifimi bitirdikten sonra birleştirmeyi göstereceğim size. Evet, 3 tane yarımımı yapmış oldum bu üçüncü motifi bitirerek. Şimdi ben dizilimini de yaptım. Duruşu aynen bu şekilde olacak. Karıştırmamanız için de siz de dizebilirsiniz. Bu motiften başlıyorum ilk olarak. Bunun için mavi olan ipimi alıyorum. Yine aynı mantıkla bir tane zincir çekiyorum bu kısımda. Üzerine aldım ve şu köşesinden başlıyorum. Şurada 4 tane trabzan yapmıştım. Bir zincir çekip, daha doğrusu ilk trabzanımdan sonra bir zincir çektim. 3 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bu kısımda o 4 tane olan ikili trabzanımın ilk ile ikincisi arasına batıyorum ve burada yine aynı mantıkla bir zincir çekiyorum. Yarım olduğu için yine aynı yere batarak 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. İkincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü. 4 tane yaptıktan sonra yine üzerine aldım ve bir sonraki sıraya geçiyorum. Buradaki işlemi yine şöyle koyayım, bakın. Şuraya kadar bu şekilde örerek devam ediyorum. Daha sonra buradan bunu birleştireceğim. Şimdi ben bu kısmı örüyorum. Bu kısmın örme işlemini bitirdim. Şimdi buna bunu ekleyeceğim. Yani birleştirmeye başlıyorum. Şu şekilde tutuyorum. Kare olduğu için istediğiniz köşeden yapabilirsiniz. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu kısımda. Bakın. Şimdi şuradan alıyorum. Zincir çekmeden, hiçbir şey yapmadan bir zincir çektim. Bir kenetledim orayı. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. ikili trabzanımı da yaptım. Bakın çıkartıyorum zincir çekmeden. Direkt şu ikisinin arasından geçiriyorum. Burada bir tane zincir çekerek burayı sabitliyorum. Bir sonraki ikili üçlü kümenin arasına batıyorum. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın.
Üçüncü zincir çekmeden tığımı çıkardım. Şuradaki üçlü ikili trabzan kümelerimin arasına batıyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Burada burayı sabitliyorum ve bir sonraki araya batıyorum. Bu işlemi köşeye kadar zincir çekmeden yapıyorum. Köşede farklı bir işlem uyguluyorduk. Şimdi onu da göstereceğim size. Bakın araya batıyorum. Sabitliyorum. Şimdi köşeye geldim. 3 tane ikili trabzanımı öncelikle aynı şekilde yapıyorum. Köşe kısımlarda 2 tane zincir var tam olarak şurada. Bunun için köşede bir zincir çekiyorum öncelikle. Batıyorum. Daha sonra bir tane daha zincir çekerek oradaki şu kasıntıyı önlemiş oluyorum. Görüntü de bu şekilde oluyor. Tekrar üzerine doladım ve aynı yere 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tekrar birleştirmeyi de gösterdim size. Bundan sonraki işlem yine birleştirme olarak devam edecek tabii ki. Bakın şimdi şuradayız. Şunu da birleştirdim. Şimdi birleştireceğim motif bu motif. Ben bu kare olan motifimi şuraya kadar aynı şekilde yapıyorum. Yani düz hanım dilendi motifini örüyor gibi tekrar örüyorum ve şu köşeye gelene kadar bu işlemi uyguluyorum. Burada köşeleri birleştirirken ne yapıyorduk? Bir zincir çektim. Şu araya batıyorum. Şu şekilde bir zincir çekerek bu motifime geçeceğim. Nasıl? Duruşunu şu şekilde göstereyim size. Şimdi bu motifimi birleştiriyorum. Bu şekilde duran motifim örerken şuradan başlıyorum. Şu şekilde tutuyorum. Bir zincir çektim zaten. Üzerine aldım. İlk boşluğuma batıyorum. Doladım ve diğer 3 tane ikili trabzanımı da yapıyorum. Yani küçüklerde, yarım olan motiflerde 4 tane, köşelerde üçlü trabzan yaptığım için.
Yaptım. Birleştirmeye de başladım aynı zamanda. Zincir çekmeden araya battım, doladım ve bir sonraki araya batıyorum. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir sonraki araya batıyorum ve yine aynı birleştirme işlemini uyguluyorum. Bakın ben şu anda şu kısımdayım. Daha sonra bunun birleştirmesine geçeceğiz. Yani şu köşeye kadar örüyorum ve geliyorum. Evet, şimdi şu üçgen olan kısmı bitirdim ve buradan birleştirerek devam edeceğim. Yani şu kısımdan birleştirip şuraya kadar geleceğim. Şimdi bu yapmış olduğum boy, yani bu şekilde yaparsanız çocuklara uygun olur. Bebeklere de yapmak isterseniz motifin sıra sayısını azaltarak bebeklere göre de yapabilirsiniz. Ama tamamen bu çocuklara göre oldu. Çocuklara yapıp kullanabilirsiniz. Şimdi buranın birleştirmesine geçiyorum. Bu köşeden sonra bir tane zincir çektim. Zincir çekmeden araya batıyorum ve bir zincir çekerek orayı sıkıştırıyorum ve yine aynı şekilde birleştirmeme devam ediyorum. 3 tane trabzan daha yaptım burada. 3 tane ikili trabzan. Şöyle göstereyim yine. Bakın ben şu anda şu kısımdayım. Daha sonra buradan örüp şuraya kadar geleceğim. Buradan sonra bu motifi birleştireceğim ve son motif olarak bunu birleştirip devam edeceğim. Şu köşeye kadar örüp geliyorum. Evet, şimdi şu köşeye kadar geldim. Bu kısımda artık bu motifi birleştiriyorum. Köşe kısmındayım. Hiçbir şey yapmıyorum. Şu şekilde tuttum, doladım ve şu motifimi birleştiriyorum artık bu kısımda. Köşedeyim. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Birleştirmeler aynı ama farklı köşelerde farklı işlemler uygulanıyor. Onu göstermeye çalışıyorum size ben bu kısımda. Şuraya aldım ve battım. Bir zincir çektim ve bir sonraki arama battım. Bu işlemi şimdi şu köşeye kadar yapacağız. Şimdi göstereceğim size orayı. Orada farklı bir işlem uygulayacağız çünkü.
Bakın. Şurada zaten iki kere köşe olduğu için şimdi bu kısma kadar düz bir şekilde örüyorum, birleştirerek geliyorum ve burada size farklı bir şey göstereceğim. Buradaki köşedeyim. Bunu da birleştirerek artık motifimin, 4 tane motifimin birleşmiş yerini göstereceğim size. En köşede 3 tane ikili trabzan yaptım. Zincir çekmeden bakın şu araya batıyorum. Şu motifimin iki zincir çektiğim yerine batıyorum gibi düşünün yani. Buradan bir tane zincir çekiyorum. Kenetliyorum yani orayı. Bu defa şu motifimin iki zincir çektiğim yerine düşünün. Oradan batarak burayı birleştiriyorum. Yani zincir çekmedim ama kenetleme noktalarında birer zincir çekerek aslında iki tane zincir çekmiş oldum. Üzerine aldım. Tekrar aynı yere batarak 3 tane ikili trabzan daha yapıyorum. Eğer bu şekilde yaparsanız orası çok güzel duruyor, düz duruyor, potluk yapmıyor. Bilginiz olsun. Şimdi göstereceğim size. Şurayı da birleştireyim. Bakın bir zincir çektim. Burayı da birleştirdim. Şöyle göstereyim bakın. 4 motifimin birleştiği yer burası. Şimdi ben burayı da örerek bu şekilde şuraya kadar geliyorum. Burada da farklı bir birleştirme göstereceğim size. Daha sonra zaten birleştirerek bu kısmı bitirmiş olacağız. Şu köşeye kadar geldim şimdi. Buradaki yaptığım işlem de şu. Bakın 3 tane ikili trabzan daha yaptım. Bir zincir çekiyorum. Şu boşluğa batıyorum. Bakın şuraya. Bir zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum ve bir sonraki köşeme 3 tane ikili trabzan daha yapıyorum. Yani geçiş yerimi yapmış oluyorum burada. Bakın şöyle göstereceğim. Bakın şurası. Şu kısım. Şimdi bundan sonraki işlem ne? Buradan örüyorum. Buraya kadar geliyorum. Aynı şekilde örerek. Buranın birleştirmesi de aynı olduğu için ben buraya kadar geldikten sonra burayı da birleştirdim. Çünkü bu kısımda bu kısımla aynı birleştirme şeklinde. Şimdi artık bağlama kısmını yapacağız. Bunun için 51 tane zincir çekiyoruz. 51 tane çekmemizin nedeni 51. zincirden sonra ikincisine batmak oluyor. Yani 50 tane zincire de sık iğne yapacağız. Şimdi onu size uygulayarak göstereceğim. 1, 2, 3, 50, 51. 51 tane çektik. 51.ye değil de 50. ilmeğimize batıyoruz ve burada bir tane sık iğne yapıyoruz. Hemen yanındaki zincirin tepesine batıyorum. Bir sık iğne de orada yapıyorum. Bakın bu şekilde. Tabi zincirinizin düz olmasına dikkat edin. Düz bir şekilde tutuyor musunuz? Ona bakın. Bütün zincir tepelerine sık iğne yaparak başlangıç yerime kadar geliyorum. Yani şuraya kadar sık iğne yapıyorum. Başladığım noktaya geldim. Bu kısımda kahverengi olan modelde bu kısımda, yani şurası da komple sık iğne. Şurasını yaptığımız gibi. Onu size göstereyim, onu yapmak isterseniz, o rengini yapmak isterseniz eğer. Şimdi bakın şuraya 1, 2 sık iğne yaptım. Hemen yanındaki yere 2 tane sık iğne yaptım. Ve hemen bir sonraki araya sık iğne yaptım. Bakın bu şekilde. Eğer kahverengi modelini bu şekilde yapmak isterseniz bakın. Bu şekilde gidecek. Aralara, şu boşluklara ikişer tane sık iğne yapıyorsunuz. Bunu size göstermek istedim. Bu renk tonunda ise doladım ve tam şu noktaya 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir sonraki boşluğuma geçiyorum. 1, 2 ve üçüncü ikili trabzanım. Bir sonraki, yani bu defa boşluklara 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Dediğim gibi siz dilerseniz öbürünü de bu rengi uygulayabilirsiniz, öbür şeklini de. Şimdi bu işlem de bu şekilde sıra sonuna kadar devam edecek ve sıra sonundan sonra tekrar bir sonraki bir tane zincir çektiğimiz kısmı da yapacağız. Şöyle göstereyim. Bakın bu da bu şekilde duruyor. Bütün boşluklara batarak üçer tane ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Bakın. Bir sonraki bu işlemi bu şekilde yaparak şuraya kadar geliyorum ve burada da şu kısmı oluşturuyorum ve artık bitmiş haliyle size göstereceğim. Evet, saç bandımı bitirdim. Bu şekilde çok güzel kullanışlı bir saç bandı oldu. Çok rahat kullanabilirsiniz bunu. Yaz kış fark etmez. Koton ip çünkü çok terletmez. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Sadece bu renkte yapmanız gerekmiyor. Ben biraz yakın olsun diye bu renk tonunda yaptım. Zara'dakini daha yakın olsun diye bu renk tonlarını kullandım. Ama siz dilediğiniz her renkte yapabilirsiniz. Böylelikle videomun da sonuna gelmiş oldum. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.